Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kılıçlarımız geldi.
Selam arkadaşlar. Bugün Arya ve Azra'nın Huntrıx kılıçları geldi. Gördüğünüz gibi ikisi de Rumi oldular. Saçlarına varana kadar birebir Rumi oldular.
No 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 no.
Şimdi savaşa başladılar bile. Arkadaşlar kılıç çok istiyorduk. Tek eksiğimiz kılıçtı. Sırayla kostümü aldık, saçları aldık. En son kılıç eksiğimiz kalmıştı. Onu da getirttik. Şöyle kargodan geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle detaylarına bakın. Şuralarına bakın. Çok güzel parlıyor. Altın rengi buraları. Burası da böyle yaldızlı rengarenk gökkuşağı gibi.
Yaldızlı mı oraya?
Evet, çok güzel parlıyor. Arkadaşlar kargodan geldi dediğime bakmayın. Size küçük bir şaka yapmak istedim. Bu kılıcı ben yaptım. Eğer bunun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız, siz de evinizde yapmak istiyorsanız yapımı çok kolay bu arada. Kartonlardan yaptık biz bunu. Eğer siz de yapmak istiyorsanız yorumlara yazın. Ve yapım şeklini ben size çekeyim. Siz evlerinizde yapın. Arya iki kılıcı gösterir misin? İki kılıcı şöyle tutsana çapraz.
Ha şöyle.
Evet. Oo, muhteşem değil mi arkadaşlar? Yani ben yaptım diye demiyorum ama çok güzel yapmışım. Şöyle bir şovunuzu görelim.
I don't know, this is mine.
<laughs> Kılıçlar mı karıştı?
Evet.
Hadi Azra, Arya. Vur Azra'ya.
Hadi.
Ha, o onu istiyor. Arya'nınkini istiyor. Bakın arkadaşlar birebir kılıç yaptım. Bunun için de kavga edemezsiniz ama ya. Aynısı. İkisinin arasında hiçbir fark yok. Azra Arya'nınkini istiyor. Hayır, bu senin. Al. Bu senin kılıcın.
No. Hayır, bekle, karıştıracağım.
<gasps>
Karıştıracağım. Değişiklik yapacağım. Belki şey zannedeceğim.
Bakalım değiştir. Bakalım anlayacak mı? Tamam. Tamam, bu senin. Tamam. Oo, salla kılıcını. Salla Azra. Nasıl Arya, beğendin mi? Size yaptığım kılıçları nasıl buldun?
Evet. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel yapmışım ya. Şuna bakın. Bir dakika şöyle ışıkta. Bakın arkadaşlar. Tabii biraz emek istiyor yani. O kadar da kolay değil ama. Ana malzemesi karton sonuçta. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Yapımını isteyenler yoruma yazsın. Mutlaka.
Ama Azra benim kılıcıma vuruyor.
Savaş başladı. Savaş başladı. Oo, bir de şarkıyı söyle.
Arkadaşlar
Arya sen söyle şarkıyı.
take down, take down, take down, down, down. I just go to the round. It's a take down. So in your eyes, but you know, and in eyes, want to die, baby, now.
Sen de Azra'nın yanına geç.
I'm a good drop up under my eyes.
E kılıç şov nerede? Kılıçlar yerlerde. Hey, o kadar emek verdim.
Ama bu kılıçlı bir tane, bu kılıçlı bir şey değil, video değil.
Ha, bu, bu müzikte kılıç yok diyorsun.
Neyse kılıçlısını söyleyeceğim. Ne? Not my no.
Ay, ama çok da zor.
Kızım İngilizce konuşuyor. Azra ile iletişime geçemiyoruz. Arya bana çeviriyor. <laughs> Oo, salla kılıcını. Bana sallama, ben yaptım bunları sizin için. Başkasına salla. Düşmana salla kılıcını. <gasps> Düştü Rumi, düştü. Arkadaşlar çok güzel oldular ama değil mi ikisi de? Arya'nın Rumi'nin, Arya Rumi'nin farklı kostümünü giydi. Azra da Rumi'nin farklı kostümünü giydi. Saçları, kılıçları. Tam Rumi oldunuz artık.
What I am, the worst
<gasps> Azra, sakin.
Her my shame.
<laughs> Kızım bana vurdu. Azra. Bir daha sana kılıç yapmayacağım.
Anne benim kılıcımla savaş.
Dur, ben de savaşayım.
Benim kılıcımla.
Gel, gel buraya. Gel buraya, saldır. Saldır. Saldır.
Ay saldırı başladı.
Ah, ah, ah. Arkadaşlar, Rumi'yi yenemiyorum. Rumi kostümüm olmadığı için mi?
Give me, mommy. Give me.
<laughs>
Aa! Ha! Canımı çok acıtıyor. Yok.
Evet arkadaşlar, kanalımızı hala takip etmeyenler varsa takibe atsınlar. K-pop Demon Huntrıx sürprizlerimiz devam edecek. Çok çok daha fazla güzel sürprizlerimiz olacak.
Ama arkadaşlar bu aralar e, yurt dışından elbise almak yasaklandı. Şey Zoe'yi paçadan kurtardık.
Aynen <laughs> Arya, süpersin. Evet arkadaşlar, Zoe'yi sipariş verdik. Gelip gelmeyeceğine de hala emin değilim. Oradan kargoya verilmiş ama umarım elimize ulaşır. Yurt dışından alımlar yasaklandı. Son aldığımız kostümler, ne diyoruz? İyi ki de bu kostümleri almışız. Çocuklar çok eğleniyorlar.
Anne son alanı Mira'ydı.
Evet, Mira'yı da aldık. Yani biz en son alanlardanız.
Anne anne beni koru.
Hatta ilk alanlardan da olabiliriz. Bu kostümler Türkiye'de yok. Yurt dışından sipariş verdik ve artık yurt dışından siparişler yasak.
No. Okay, okay.
Buna üzüldük ama e, bu kostümleri aldığımız için de mutluyuz.
What?
Evet arkadaşlar, kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Sırada Zoe kostümü gelecek. Ee, Mira kılıcı, Zoe kılıcı isteyenler yoruma yazsınlar. Bu kılıcı nasıl yaptığımı merak edenler yoruma yazsınlar. Şöyle kılıcı tekrar göstermek istiyorum.
Anne Azra benim kılıcımı istiyor. Her şeyden benimkini istiyor.
Bu kılıcın nasıl yapıldığını merak edenler yoruma yazsınlar. Bununla ilgili bir videoda çekebiliriz. Çok fazla istek olursa. Azra, senin kılıcını mı istiyor?
Evet.
Neyse, ikisini de sen al. Boş ver, ona verme. Gel gel.
Tamam.
İkisi de senin olsun.
Zoe kılıcı.
<laughs> Boş ver. Mızıkçılık yapıyor.
Zoe kılıcı.
Mira kılıcı. Ay, Rumi kılıcı.